Soru bankasındaki 18. soruyla devam edelim. 18. soruda çalışılan klasörü dizini bilişim kullanıcısının klasörü, yani C'deki users'taki bilişim klasörü olarak değiştirip ekrana yazdırmamızı istiyor. Çalışılan dizin, çalışılan klasör nedir? Çalışılan klasör o an için içinde bulunduğunuz klasördür. Aşağıdaki komut satırından da gördüğünüz gibi şu anda biz C'de, Users'ta, bilişim, Desktop'ta Python dersleri, Python Soru Bankası 3 klasöründeyiz. Klasörün adı sol tarafta da gözüküyor burada. Bu klasör bizim şu anda çalıştığımız klasördür. Çalışılan klasördür. Biz mesela yeni bir dosya oluştur, yeni bir klasör oluştur dediğimizde bu içinde bulunduğumuz klasörün içinde oluşturur. Farklı bir yerde oluşturmak istiyorsak çalışılan klasörü değiştirmemiz gerekiyor. Bu soruda da çalışılan klasörü C Users bilişim olarak değiştirmemizi istiyor. Şimdi dosya ve klasör işlemlerini yapmak için OS kütüphanesi kullanılır. Import OS dedikten sonra os nokta change directory chdir. Klasör değiştirmek istiyoruz. Değiştirmek istediğimiz klasör, yani gitmek istediğimiz klasör burası. Bu yolu kopyalıyorum. Şimdi bu Windows'taki klasör yollarının arasında ters slash var. Bu ters slash'ı bir tane daha ters slash'la bu şekilde desteklememiz gerekiyor. İki ters slash koyuyoruz. Çünkü burada ters slash'ın özel bir anlamı var. Bir ters slash daha koyarak o özel anlamı kaldırmış oluyorsunuz. Şu anda biz çalıştığımız klasörü users bilişim olarak değiştirdik. Şimdi değiştirdiğimizi de görmek için çalışılan klasörü bir okuyalım. Çalışılan klasör diye bir değişken tanımlıyorum. Os nokta get current working directory. Get current working directory demek çalışılan aktif dizini oku demektir. Onu okuyup bir değişken aldık. Print ile de yazdırıyorum. Şöyle F ile başlayalım. Çift tırnağın içerisine değişken yerleştireceğiz. Çalışılan klasör. Burada klasör ve dizin aynı anlamdadır. Bunun içine isterseniz şöyle dizin de yazabiliriz. Çalışılan klasör dizin süslü parantez içerisinde yukarıdaki çalışılan klasör değişkenini yerleştiriyorum. Evet, burada önce çalıştığımız klasörü yerleştirdik. Yani soru bankası 3 klasöründeyiz. Oradan çıkıp bilişime gittik ve oraya gittiğimizi de okuyup ekrana yazdırıyoruz. Şu alt kısmı bir temizleyelim. Çalıştırıyorum.
Çalışılan klasör C Users bilişim. Şimdi bu noktadan sonra bir klasör oluştur dediğinizde os.mkdir, bu klasör CD Users'ta bilişimin içinde oluşturulur. Bir dosya aç, aç dediğiniz zaman bilişimin içerisinden o dosya açılır. Bundan sonraki bütün dosya ve klasör işlemleri aktif olarak çalıştığınız klasörde yapılır. Sonraki sorularda görüşmek üzere.